Hazırız.
Ja.
Hazırız. İlk sorumuzu alalım. beş bin lira değerinde bir soru. Flörtünüz sizi belirsizlik içinde bırakıyor ve oyalıyorsa muhtemelen size ne yapmaktadır?
<chuckles> Nein.
Yüzük almaktadır, yedekte tutmaktadır, nikah günü almaktadır, sürpriz hazırlamaktadır.
Ja. Nein. Hayır, asla.
Hiç kırk saniyeye gerek kalmadı.
Emm
Nine, nine, ya, ya diye diye gittik. Evet, harika. Çok iyi ya. Şık şık mık yapma. Programdan şıkları kaldıralım ya. Yarışmacılar zaten sorarken cevap veriyor. yirmi beş saniyem var.
Emm, yedekte tutmaktadır.
Mütabık mıyız?
Ja.
Mütabık mıyız? Almanca ne demek?
Mutabıkız. Sind sind wir einverstanden?
Almanca mütabık mıyız? O mütabık mıyız değil. Evet. <clears throat> Evet. Mütabık mıyız?
Mutabıkız.
Mütabıkız. Mütabık mıyız da o kadar güzel bir kelime ki mütabık mıyız deyince insan mütabıkız demek zorunda oluyor. Mütabık değiliz desen neden diye soracaksın. Daha konu uzayacak. Bir sürü şey. Mütabıkız.
Ja.
Flörtünüz sizi belirsizlik içinde bırakıyor ve oyalıyorsa muhtemelen size ne yapmaktadır dedik. Yedekte tutmaktadır dediniz. Bakalım doğru cevap neymiş? Var mı bir flörtünüz?
Kocam var.
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Abi hoş geldiniz. Biraz da yanaşmış bulunduk, kusura bakma. Bunu geri alırız. <laughs> Abi, abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abim.
Hoş bulduk abi.
Tanıyalım abi sizi. Abi de demeye başladım korkudan gerçekten.
İsmim Ünsal.
Evet, tanıyalım.
İsmim Ünsal, Ünsal Erdoğan. Hobi olarak özel bir firmada finans yöneticisi olarak çalışıyorum.
Hobi olarak.
Evet, asıl işim tam zamanlı Aysun Hanım'a destek, görüldüğü üzere.
Mükemmel, harika, ne kadar güzel. E, bugünkü yarışma için neler düşünüyorsunuz? Siz mi teşvik ettiniz, kendisi mi geldi?
Aa, Aysun sürprizlerle doludur. Biz zaten Aysun'u takip etmekte çok zorlanıyoruz. Apar topar sabah kahvaltı hazırladı, beni giydirdi, hadi dedi Beyazıt'la birlikte tanışmaya gidiyoruz. Ne Beyazıt'la tanışması dedim. Sonra dedi ki yarışma da varmış yolda.
Sizin bu sabaha kadar haberiniz yok muydu geleceğinizden?
Aslında isterseniz dün akşamdan vardı ama uyku sersemi olduğum için onu fark etmedim.
Evet, peki.
Ee, şunu da hemen eklemek istiyorum. Az önce dedi ya, en sevdiği sanatçılar arasında sizi saymadı, siz evimizden birisiniz gibi dedi. Ee, şu anda sizi burada görünce çok uzun zamandır görmediğim eski bir dostumla karşılaşmışım gibi bir keyif alıyorum. Sizi görmek çok güzel. Tekrar görmek çok güzel.
Teşekkür ederim. Eksik olma. Sağ olasın.
Evin oğluyduk. Ee, yaş geçiyor. Evin abisi olduk. Şimdi yeni bir isim koydu. Eski dost. Yavaş yavaş <laughs> ben ince ince gidiyorum. Rahmetli neydi? Evet, güzel. beş bin lira cepte Aysun'cum. Harika. İkinci soruya geçelim. Çok güzel bir soru. Penguenler eşlerine ne hediye ederler? Yumurta, taş, buz parçası, balık. kırk saniyen başladı.
O
Belgesel izlediysen belki hatırlarsın.
Eee, aslında belgesel çok izliyorum. Eee, Kral Penguenlerini de çok izledim.
Bravo.
Ama şu an, eee, taş ile balık arasında gidip geliyorum ama hani, eee, taş da olabilir.
on beş saniyen kaldı.
A!
Jokerlerim var.
Eee, o zaman bir tane joker kullanayım. Yazık ki <chuckles> hiç hedefimde yoktu aslında ikinci soruda yapmak ama.
sekiz saniyen.
Eee, Mensch.
Evet, hem on saniye kazandın hem süreyi durdurdun şu anda.
Ya, ben, eee, aslında taş diye düşünüyorum. Aklımdan da taş geçiyor.
Bakalım hangisini silecek, önce onu görelim.
Aynen.
Buz parçası değilmiş.
Da Mensch.
on beş saniyen var.
Eee, ımm, bir tane daha yapacağım o zaman çünkü şey taşla balık arasında gidip geliyorum.
Tamam peki. Bir joker daha aldık.
A! Çok kötü. Ya.
Balık da gitti. Evet, taş ve yumurta arasında <laughs> gidip geliyor dedin.
Ya. Nein. <chuckles> Taş.
Taş. Mutabık mıyız?
Taş. Mutabıkız.
Penguenler eşlerine ne hediye ederler dedik. Taş dedi. Yumurta hediye ederler mi ya?
Ay, ederlerse Mensch ederlerse Mensch ederler mi ki acaba?
Zaten bir tane falan yumurtaları. Yani başkasının yumurtasını mı hediye ederler diyor. Ben de vallahi şimdi bakacağız tabii. Önceden bir şey söylemeyeyim.
Mensch etmesinler ya.
Bakalım yirmi beş bin liralık sorunun doğru cevabı taş mı?
<chuckles>
Güzel.
Evet. <chuckles>
Taş diyebilirdin aslında ama doğru söylüyorsun. Şimdi başka bir şey de çıkabilirdi yani bu soruda.
Yani.
Güzel. yirmi beş bin liradayız.
İki jokerim gitti ama çok üzüldüm.
İki joker gitti olsun. İyi bir yerdeyiz. Sıkıntı yok. Sorular fena değil. Güzel geliyor.